Merhaba arkadaşlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz videoma. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu örgü figürlerimiz araba modeli, kuş modeli, tavşan, balıklarımız. Bu örgü figürlerimiz önceki videolarımda var. İsterseniz ulaşabilirsiniz. Şöyle bunları kenara çekeceğim. Balıklarımızdan sonra şimdi de deniz yıldızı çalışıyoruz. Bebek örgülerinde, battaniyelerde, yelek, hırka, bere, bütün örgülerde kullanabileceğiniz bu figürlerimizle bütün örgülerimizi süsleyebiliriz. Şöyle önceden çalıştım, hazırladım. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce videolarımızı beğeniyorsanız beğenerek, yorum yazarak desteklerinizi bekliyorum. Yeni gelen arkadaşlarım abone olmayı unutmayın lütfen. Bismillahirrahmanirrahim diyerek şimdi yıldız yapımına geçelim. İpimi şöyle parmağımda doluyorum. Tığımızı şuradan girerek ipimizi de tığa dolayıp çekiyoruz. bir, iki, üç. üç zincir çektim. Şimdi şu halkamızın içine bütün hepsini ikili trabzan olmak üzere on dört tane dolduralım. Şu zincir hariç, baştaki çektiğimiz zincir hariç halkanın içine on dört tane dolduruyorum. Zincirle birlikte on beş yapar. İkili trabzan çekerek dolduralım. Şöyle biraz da küçülttüm kolay çalışabilmek için. on dört tane trabzanımı yapıp geliyorum. Videom uzun olmasın diye. on dört tane trabzanımı yaptım. Ortadaki sihirli halkamızı şöyle çekerek sıkıştıralım.
Zincirle birlikte on beş tane oluyor. Şimdi şu zincirin önce de ilk başlarken çektiğim üç tane zincirin tepesine şuraya batıyorum. Şu şekilde kaydırarak kapatalım. Şimdi yıldızın kanatlarını yapmaya başlayalım. yedi zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi zincir çektim. Şimdi şu tepeden sayıyorum. bir, iki, üç. Üçüncü zincirime batıp bir tane sık iğne yaptım. Hemen yanına bir tane dolayıp batmıştım. Çakma sık iğne. Bakın şöyle üçünü birlikte çekelim. Buna çakma sık iğne diyoruz. Bir tane ikili trabzan. Şimdi şu son kalan iki zincirimize de üçlü trabzan yapıyoruz. İki tane de üçlü trabzan yaptım. Toplamda baştaki sık iğne ile birlikte bir, iki, üç, dört, beş. beş tane dolgumuz oldu. Şimdi gelelim şu halkanın üzerine. Şu önümüzdeki şu bir taneyi boş bırakıyoruz. İkinciye geçelim. Batıp bir tane sık iğne yapalım. Hemen önündekine tekrardan batıyor. Şöyle kaydırarak kapatıyoruz. Şimdi tekrar yedi tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane zincirimi çektim. Tekrar baştan sayıyorum. bir, iki, üç. Üçüncü zincire batıp bir tane sık iğne yapıyoruz. İkinciye çakma sık iğne dolayıp bakın şöyle üçünü birlikte çekiyoruz. Bir tane ikili trabzan. Şuraya kalan zincirlerimize iki tane de üçlü trabzan yaparak bitiriyoruz.
Şimdi şu ortada bir tane boşluk, ikinciye batıyoruz. Bir sık iğne ile kapatalım. Hemen önündeki boşluğa batıyoruz. Böyle kaydırarak çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bütün kanatlar bu şekilde. Aynı işlemi bu kanadında da yaptık. Şimdi şu önde bir boşluk, ikinciye tekrar batıyoruz. Bir sık iğne ile kapatalım. Hemen önündekine batıyor. Dolamadan batıyoruz. Kaydırarak kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane zincirimi çektim. Tekrardan sayıyorum. bir, iki, üç. Üçüncüye batıp bir sık iğne, bir çakma trabzan, bir ikili trabzan, iki kere de çekiyoruz. Sondaki iki zincirimize de üçlü trabzan yapıyoruz. İki tane. bir, iki. Yine şu önümüzde hemen şu birinci değil ikinciye batarak bir sık iğne yapalım. Hemen önündekine tekrar batıyor, kaydırarak kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yine yedi zincir çektim. bir, iki, üç. Üçüncüye battım. Bir sık iğne, bir çakma trabzan, bir ikili trabzan, bir üçlü trabzan ve yine üçlü trabzan. Sondan ikisi üçlü trabzan. Hemen şu önündekini atlıyor. Şuraya batıyoruz. Şu sondaki ilmeğe battım. Sık iğne ile kapattım. Ve şu ilk yaptığımız yıldızın kanadına şu köşesine batıyorum. Kaydırarak kapatıp bir zincir çekip burayı bitiriyorum.
Arkadan da ipimizi şu ilmeklerin içerisinden arkaya çekelim. Temizleyelim. Görüntüsü temiz olsun. Şu ortadaki sihirli halkamızın ipiyle şöyle bir düğüm atıp sağlamlayalım. Çok fazla çektirmeden şu kanadı bozulmasın. Sihirli halka gevşeyebilir ipin ucu açıkta kalırsa. Ya şu örgünün altından yürüterek kaybetmemiz lazım ipi veya böyle düğüm atarak hallederiz. Şimdi şöyle elimizle de güzelce parmak ütümüzü yapalım. Çok kolay, çok basit arkadaşlar. Bütün örgülerinizde deniz manzaralı yaptığınız örgülerde özellikle kullanabilirsiniz. Bayrak yaptığımızda, bayrak tarzı bir şey yaptığımızda onda da aynı yıldızı örerek kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yıldızlarımız hazır. Umarım faydalı olabilmişimdir. Yıldızlarımızın yapılışı çok keyifli, kolay. Bütün örgülerinizi severek örebilir, dikebilirsiniz bebek örgülerinizi. Arkadaşlar, videolarımızı beğeniyorsanız like atarak, yorum yazarak desteklerinizi bekliyorum lütfen. Sosyal hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. Sizlerin yakınları da görebilir, faydalanabilirler. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.